Herkese çok çılgın videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vedat. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte P U B G Kore'nin bizi hesaptan atma veya bizi hesaba sokmaması, onu söyleyeceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağız, hangi uygulamayı indireceğiz, neye tıklayacağız, ona göre e, yapacağız arkadaşlar. Sonra istediğimiz kadar P U B G Kore'mizi oynayacağız, sandıklar açacağız arkadaşlar. Hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Çok çılgın. Arkadaşlar hemen Google Play Store'a girip Solo V P N indirerek siz de bize aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Solo V P N'i nasıl kullanacağınızı hemen size kısacasını göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Solo V P N'e giriş yaptık. Şurada e, Amerikan diye bir şey var arkadaşlar. Ben size şöyle çizeyim. Şöyle arkadaşlar bir saniye. Kalemle hemen çizelim. Şurası var ya arkadaşlar, şurası e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra hemen böyle size bayraklar falan atmaya girecek arkadaşlar. Siz buradan hangisini seçeceksiniz biliyor musunuz? Ee, şey Güney Kore seçeceksiniz arkadaşlar. Bak e, P U B G Kore, o da Güney Kore oluyor. Güney Kore seçiyorsunuz arkadaşlar. Güney Kore yoksa Amerika seçiyoruz arkadaşlar. Sonra buradan para falan diyor. Onlara girmeyin arkadaşlar. Tamam mı? İnternet bağlantısı falan diyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın yaptıktan sonra bayrağı seçtik arkadaşlar. İsveç seçtik. Eğer Kore yoksa ya Amerika ya da İsveç seçiyorsunuz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz e, şu yer var ya arkadaşlar. Şurası e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra şöyle başlatalım. Bir saniye. E, Solo V P N telefona bağlıyorlar. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Tamamdır, şu an çıkıyoruz. Tamam mı? Şuradan asla Solo V P N'i silmiyoruz arkadaşlar. Silerseniz e, otomatiken telefona bağlanan e, e, adı neydi ya, adını unuttum, Solo V P N gider arkadaşlar. Şöyle P U B G Kore'mize giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle telefonu ters çevireyim. Evet arkadaşlar şöyle e, giriş yapıyorsunuz. Ben şu an giriş yapmayacağım çünkü giriyor zaten. İnanmayan arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var ama gerçekten bu video gerçekten çok iyi arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip abone like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videonun serisinin de gelmesini istiyorsanız bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.